Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salati ve etemmü teslimi ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ve hlul ukdeten min lisan yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temimil hayr. Allahümme amin. Yeni hadisimiz el hadisu et-tasi'u vel işrun. En Ayşe'te ummil mu'minin radıyallahu anha qalet semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul innallaha rafikun yuhibbur rifke. Ayşe annemiz rivayet ediyor. O diyor ki ben Resulullah'tan şunu işittim. O şöyle buyurdu. İnnallâhe, hiç şüphesiz ki Allah rafikun, refik ne demek refik? Hoşgörülüdür. Şefkatlidir. Müsamahakardır. İnnallâhe rafikun, Allah yumuşak huyludur. Allah müsamahakardır, şefkatlidir, hoşgörülüdür. Yuhibbur rifke ve Allah subhanahu teala rıfkı, yumuşak huylu olmayı seviyor. Başka müsamahakar olmayı seviyor. Şefkatli olmayı, nazik olmayı, bütün bu manaları kapsar. Yuhibbur rifke, Allah rıfkı seviyor. Bunun manası Allah nazik olmayı, kibar olmayı, hoşgörülü olmayı, müsamahakar olmayı, yumuşak olmayı seviyor. Buna benzer daha başka hadisler de var. Misal bir diğer hadiste Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam İnnallâhe rafikun, yine Allah rafiktir. Yuhibbur rifke fil emri kullihi. Allah bütün işlerde yumuşaklığı, nazik olma, kibar olma, müsamahakar olmayı sever. Bir başka hadiste Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam İnne rifke la yekunu fi şeyin illa zanehu. Bu rıfk var ya rıfk. Hiçbir şey yoktur ki rıfk onda bulunsun da onu süslemesin, güzelleştirmiş olmasın. Ve la yenzi'u min şeyin illa şanehu. Yine hiçbir şey yoktur ki ondan rıfk, yumuşak huyluluk, kibar, naziklik ondan çekilip alınsın da onu çirkinleştirmesin. Bir başka hadiste yine Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam İnnallâhe rafikun yuhibbur rifke. Allah rafik olandır. Rıfkı, yumuşak huyluluğu, nazik olmayı, kibar olmayı sever. Burası çok önemli. Ve yu'ti alel rifki ma la yu'ti alel unfi. Allah subhanahu teala böyle sertlik, kabalık ile vermediği bir şeyi rıfk ile verir. Unf de burada unf ve yu'ti alel rifki ma la yu'ti alel unfi. Sertlik, unf, zorbalık, şiddet, öfke, kabalık, azarlama, huysuzluk. Evet, unfun manası bunlar. Yani rıfkın zıttı ne oluyor? Unf. Rıfk tatlı olma. Yani tatlı huylu olma, yumuşak huylu olma, müsamahakar olma, şefkatli olma, nazik olma, hoşgörülü olma, nazik olma. Buna mukabil unuf, sertlik, zorbalık, kaba saba olma, öfke, huysuzluk. Bu da unfun karşılıkları diyebiliriz yani. İşte Allah Resulü buyurdu ki aleyhisselatü vesselam ve yu'ti alel rifqi ma la yu'ti alel unfi. Allah sertlik, kabalık ile vermediği şeyi rıfk ile verir. Yani Allah subhanahu teala hangi iş olursa olsun eğer ki o işte rıfk varsa o işte kullarına verir. Başarı verir, ondan sonra mutluluk verir, huzur verir. Ticarette ise inşallah biraz sonra değineceğim. Eğer ki kişinin ticaretinde rıfk varsa, kişi müşterilerine karşı eğer ki rafikse Allah o kimseye verir. Ticaretini genişletir. Müşterisi çoğalır. Eğer ki o kişi ticaretinde rıfk sahibi değilse, böyle katı, sert, zorba ne bileyim olursa insanlar ondan kaçar. Müşterisi azalır ilahiri. Hasıl kelam bir başka hadiste Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam men yuhrimil rifke yuhrimil hayre kullehu. Kim rıfktan mahrum olduysa hayrın bütününden mahrum olmuş. Gerçekten öyle. Allah subhanahu teala bizleri rıfk sahibi kullarından eylesin. Allahümme amin. Allah subhanahu teala gerçekten onca azametine, Büyüklüğüne rağmen kendisi değil mi? Halık. Bütün kainatın yaratıcısı. Her şeyden daha güçlü. Ve huve ala kulli şeyin değil mi? Kadir. Allah her şeye gücü yettiği halde, yani bütün mahlukatı helak edebileceği halde, işte dövme, ondan sonra helak etme, öldürme, kahretme, bütün bunlara malik ve gücü yetmesine rağmen Allah Subhanahu Teala mahlukatlarına karşı rafik olandır. Düşmanlarına bile karşı Allah Subhanahu Teala rafiktir. Mesela ibadet konusunda değil mi? Birazcık açalım, ne demek Allah rafiktir? Allah Subhanahu Teala rafiktir, müsamahakardır, yumuşak huyludur. İbadet konusunda Allah Subhanahu Teala bizlere namazı emretmiş, değil mi? 5 vakit namazı emretmiş. Fakat bir kimse diyelim ki hastalandıysa, takati yoksa eğer, hastalanmış değil mi? Gücü kuvveti azalmış. Allah Subhanahu Teala rafik. Ayakta kılamıyorsan oturarak. Bak müsamahakar da Allah Subhanahu Teala. İlla diretmiyor. Yok hasta da olsan ayakta kalacaksın değil. Hastalandıysan tıpkı başka bir hadiste Allah Resulü'nün belirttiği gibi ayakta kılamıyorsan oturarak, onu da yapamıyorsan yatarak. Allah rafiktir. Kullarına karşı müsamahakardır. Allah oruç ibadetini %100 bizim faydamıza değil mi? %100 bizim faydamıza oruç ibadetini koymuş. Bununla beraber eğer ki kişi hastaysa tutmayabilir değil mi? Daha sonra tutmak üzere. Allah rafiktir, kullarına karşı müsamahakardır. Yine kadınlara yönelik, kadınlar malum işte o hayız halleri, doğum yaptıktan sonraki o halleri. Allah Subhanahu Teala kadın kullarına karşı son derece rafiktir. 40 gün boyunca Allah Subhanahu Teala onları ibadetten muaf tutuyor. Çünkü o zorlu bir süreçten geçmiş, hastalanmış vesaire. Yine hac konusunda Allah haccı farz kılmış ama limen istata'a ileyhi sebila. Gücü yeten kimse için. Yani Allah Subhanahu Teala diretmiyor. İlla hac yapacaksınız diye diretmiyor. Çünkü o rafik olandır. Kullarına karşı son derece hoşgörülü ve merhametli olandır. Gücü yetiyorsa, parası varsa, malı mülkü varsa, gücü kuvveti yerindeyse değil mi? Bayansa eğer ki yanında onu koruyacak, kollayacak bir erkeği varsa, bayan olsa, parası da olsa, gücü de olsa Allah rafiktir. Allah tek başına onu ta bir memleketten başka bir memlekete göndermiyor. Yanında eğer ki erkeği varsa onu mahremi, onu koruyacak olacak. Ondan sonra kişiye farz oluyor. İlahir diğer bütün ibadetler de böyle. Allah rafiktir ve rıfkı sever. Kullarına karşı Allah Subhanahu Teala ne kadar yumuşak huylu, ne kadar müsamahakardır. Düşünün ki zamanında insanlar içerisinde insanların en azgını, en kafiri belki azgın kafir olanlara bile Allah Subhanahu Teala rafiktir. İbrahim Aleyhisselam'ın babası değil mi? Putperest değildi yani. Put fabrikası vardı. Putperest olmak başka bir şey, put fabrikası olmak başka bir şey. İnsanları putperestliğe davet edin. İnsanları putperest yapan bir şahsiyet. Ama Allah Subhanahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a neyi ilham etti? Dedi ki İbrahim Aleyhisselam babasına, ya ebeti, ey babacığım, bak ne kadar yumuşak. La ta'budu şeytan, şeytana tapma. Babası onu kovduğu halde İbrahim Aleyhisselam babasına selamun aleyküm, sana selam olsun babacığım. Seestağfiru lekum Rabbi, senin için Rabbimden bağışlama dileyeceğim diyor. Yine Musa Aleyhisselam Allah onu Firavun'a gönderirken zamanın en tağut, en kafir adamı, Allah neyi emrediyor? Gidin ona yumuşak bir şekilde davette bulunun. Bu da Allah'ın ne kadar rafik olduğunu bir göstergesi. Peki bize yönelik olan kısım, bizim Rabbimiz rafik olandır. Yuhibbur rifkanın manası Allah rıfkı sever. Allah kullarının da rafik olmasını ister. Burada bizlere bir irşat vardır. Allah aynı şekilde kullarının da rafik olmasını ister. Özellikle davet sahasında gerçekten gerek Allah Resulü gerek önceki peygamberler değil mi? Az önceki İbrahim Aleyhisselam'ın örneği, Musa Aleyhisselam örneği, bu aynı zamanda orada bizler için de ders vardır yani. Davetçi olacaksan İbrahim Aleyhisselam, Babası dediğimiz gibi yani normal bir kafir değil yani. Aşırı bir kafir. Firavun zamanın en azgın tağutu. Buna rağmen onlara karşı davet yapılırken ne kadar değil mi? Yumuşak huyluyla Allah Subhanahu Teala davet yapmayı emrediyor. Öyleyse davetçiler de davet sahasında özellikle başarıya ulaşmak istiyorlarsa kesinlikle rıfk sahibi, yumuşak huylu, müsamahakar, nazik eğer ki olmayacaklarsa o davette başarılı olamaz. Çünkü Allah hadiste de geçtiği gibi yu'ti ala rıfqi ma la yu'ti alel unf. Allah kabalık, zorbalıkla vermediğini yumuşaklıkla, rıfkla verir. Davetinde rıfk varsa Allah sana verir. Neyi verir? Davette sana başarı verir. Tıpkı kim gibi? Tıpkı Mus'ab İbni Umeyr gibi radıyallahu anh. Tek başına. Allah Resulü onu özellikle seçmişti. O Medine'ye gitti kısa süre içerisinde onun o rıfkı sayesinde, yumuşak huylu sayesinde kısa sürede Medine halkı neredeyse iman etti ya. Subhanallah. Ona karşı o böyle sert, kaba bir şekilde gelen iki şahsiyeti nasıl onları hemen yumuşattı değil mi? O yumuşaklığıyla. Normalde ona kızmak için gelmişlerdi o iki şahsiyet. Ona kızıp kovmak için gelmişlerdi ama Musab Aleyhisselam hele bir oturun, onu güzel bir şekilde nazik, kibarca onlara davet yapınca daveti kabul ettiler. Sonra kısa bir sürede bütün neredeyse Yesrib halkı iman etti. Ne sayesinde? Yumuşaklıkla, nazik, kibarca yapılan bir davet neticesinde. Çünkü Allah Subhanahu Teala yu'ti ala rıfqi ma la yu'ti ala unfi. Değil mi? Hadise geçtiği gibi. Öyleyse davet sahasında Müslümanların kesinlikle davet yapacaklarsa davet sahasında Firavun'un, Musa'nın Firavun'a gittiği gibi ona muamelesi gibi tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın babasına davette yapıldığı gibi mutlaka yumuşaklık olması lazım. Yoksa başarıya kesinlikle ulaşamaz. Allah Resulü için bile Allah Subhanahu Teala buyurdu ki فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Sen Allah'ın rahmetiyle sana vermiş olduğu, sana bahşetmiş olduğu rahmet sebebiyle onlara karşı sen yumuşak oldun. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Eğer sen onlara karşı böyle sert, kaba olsaydın لَنْفَضُّ مِنْ حَوْلِكَ etrafından dağılıp giderlerdi. Allah Resulü davetinde son derece rıfk sahibiydi. Aleyhisselatü Vesselam. O kadar bedeviler gelip onu rahatsız ediyordu, kabalık yapıyorlardı. Buna karşı Allah Resulü son derece değil mi? Yumuşak huylu. Bedevi mescidin ortasına işiyor. Allah Resulü kızdı mı? Kızmadı. Bir tane kova getirin, dökün üstüne, tamam bitti. Sonra Allah Resulü'nün o hoşgörüsüne, nazik, kibarca davranışına karşı Bedevi dedi ki Allah'ım bana ve Muhammed'e tek rahmet et, <laughs> diğerlerine etme diye. Çünkü diğerleri kaba davranmıştı. Sahabeler kaba davranmıştı. Kalkıp onu döveceklerdi. Bedevinin buna karşı tutumu Allah'ım bana ve Muhammed'e merhamet et, diğerlerine dua etmedi. Çünkü Allah yu'ti alel rıfqi ma la yu'ti alel unf. Müslümanlar maalesef bizler rıfk konusunda davet sahasında maalesef kaba ve saba Müslümanlar var. Sonra özellikle ilk iman eden gençler bu konuda önce bir kesip biçiyorlar. Ondan sonra düzeltmeye çalışıyorlar ama yani iş işten geçmiş oluyor. Özellikle yeni iman eden gençler gerçekten davetlerinde, usullerinde rıfk yok. Ondan sonra yumuşaklık, müsamahakar yok. Böyle bodozlama, usulsüz bir şekilde yapıldığı için biliyor musun baba sen kafirsin ya da anne sen kafirsin. Bir kere bunu kabul et. Onu kabul ederse ondan sonrası gelecek. Şimdi onu söyleyince zaten bitiyor. Bütün kapıları kapatıyor. Oysa eğer ki şirki ve küfür varsa onu böyle daha güzel bir dille, böyle direkt değil de üstü kapalı kesinlikle anlar yani. Bu yapılan iş küfürdür, kişiyi kafir yapar, müşrik yapar diye, değil mi? Yumuşak bir şekilde söyleyeyim. Öyleyse Allah Subhanahu Teala rıfk sahibidir ve bütün işlerde Bizlere rıfkı, değil mi? Semakarlığı, yumuşaklığı emrediyor. Davet sahasında, sonra eğitim alanında, davet alanında, ticarette, aile hayatında vallahi evlilikte rıfk olmadı mı iş yürümez kesinlikle. Bir baba düşünün, karı yemeği getir. Bir böyle bir tarzda yemek istemek var. Çabuk yemeği getir. Bir de hatunum bir bardak su getirir misin, değil mi? Aralarında ne kadar fark var yani. Hatunum çay yapar mısın? Çayı koyar mısın? Vallahi bu söz kadının bildiğin eritir yani. Bu tür yumuşak. Yine çocuklara yönelik kişi eğer çocuklarına karşı rıfk sahibi ise vallahi çiçek gibi evlatlar yetişir yani. Merhametli, hoşgörülü ama eğer ki ebeveynler sert ve katıysa, evet lan şunu yap, bunu yap, Hasan geri zekalı, şu işi yapacaktın, niye yapmadın? Ondan sonra böyle sert kafa, senden adam olmaz. Böyle derse bir baba veya anne zaten o adamdan adam veya o kişiden adam olmaz zaten yani. Nesalullah selam ve afiyet. Öğretmen, müderris, hoca eğer ki tedrisatında rıfk sahibi ise kesinlikle başarılı olur. Eğer sert, kabaysa, bağırıp çağırıyorsa zaten senden adam olmaz. Geri zekalı çocuk eğer ki bu anlamda sürekli bu sert ve kaba sözlere muhatap oluyorsa zaten ondan, değil mi, bir şey çıkmaz. Zaten hadise de Allah Resulü buyurdu yani. Ve yu'ti alel rıfkı ma la yu'ti alel unfi. Eşyada bile, eşyaya karşı bile kişi rıfk ile muamele edince eşya ıslah olur. Ama sert katı olursan eşya bile düzelmez. Yani düşünün, bir cihaz bozulmuş. Sen cihazı yumrukladığın zaman güm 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 güm, değil mi? Eski usul. <laughs> Düzelmez. Tekme ile araba bozulmuş, tampona tekmeliyorsun veya başka bir cihaz, elektronik cihaz. Düzelmez. Ama eline alıp tornavidayla eğer ki yavaşça açarsan, değil mi? Tornavidayla onu vidalarını açarsan, güzel bir şekilde bakarsan o eşyayı ıslah edebilirsin. Tamirat yapabilirsin. Hasıl kelam kardeşlerim, Allah subhanahu teala bizleri bu konuda muvaffak kılsın. Allah rafiktir. Son olarak Allah Resulü buyurdu ki bir hadiste inne lillahi tis'ate ve tis'ine ismen men ahsaha dehalel cenneh. Allah'ın 99 yüzden bir eksik ismi vardır. Kim bunları ihsa ederse cennete girer. İhsanın manası kim bu isimleri ezberler, manasını öğrenir. Bir, manasını ezberler. Ezberler, manasını öğrenirse, bununla amel ederse, onu aktarırsa dehalel cennet, bu kimse cennete girer. Allah'ın Rafik ismiyle nasıl amel edeceğiz biz? Nasıl bunu ihsa edeceğiz? Allah Rafikse bizler de eğer ki rafik olursak, yani davranışlarımızda yumuşak huylu, müsamahakar olursak, nazik olursak, kibar olursak bütün işlerimizde dolayısıyla bu isimle amel etmiş oluruz. Bu vesileyle Allah subhanahu teala bizleri cennete koyacak. Allah'ın 99 tane ismi vardır. Kim bunları ihsa ederse cennete girer. Kim bunları kuru bir şekilde ezberlerse değil ha, bunları ihsa ederse. İsim ve sıfatların ihsası onlarla amel etmektir. Bir tanesi de işte bu. Allah rafiktir. Hoşgörülü, yumuşak huylu. Öyleyse bizler de davette, evlilik hayatında, ticarette, ne bileyim eğitimde eğer ki yumuşak huylu, kibar, nazik olursak, hadiste de Allah Resulü buyurduğu gibi o rıfk neye girerse onu güzelleştirir, süsler. Neyden de çekilip alınırsa o şeyi çirkinleştirir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.